Bugün Antalya Üç Ağır Ceza Mahkemesi'nde Melek İpek'in ilk duruşmasını icra ettik. Uzun bir duruşma oldu. Mahkeme heyeti başkan ve üyeler olmak üzere Melek'in savunmasını çok dikkatli, özenli bir şekilde aldı. Bir kısım tanıklar dinlendi. Maktul'ün annesi ve babası dinlendi. Ve 2 Nisan'a bir duruşma günü verildi. Şu aşamada gelinen nokta itibariyle Melek İpek'in tutuklu yargılanmasına karar verildi. Biz ilk günkü arkadaşlarımızla olan inancımız, heyecanımız ne ise Melek bu suçu işlemek zorunda bırakıldığı, meşru müdafaa kapsamı bunun içerisinde bırakıldığı ona inancımız sonsuzdur. Ayın ikisinde yapılacak olan yani 4-2 Nisan'da yapılacak olan duruşmada çok önemli bilgi ve belgeler dosyaya gelecek. Olayın yegane görgü tanığı olan Melek'in iki tane evladı usul ve esaslara göre belirtilmiş olan pedagoglar eşliğinde dinlenecek. Atlı tıpta rapor alan doktor dinlenecek. Bu gibi birkaç husus var. Durum bundan ibaret. Biz e, Melek bugün ifadesine başlarken e, her şeye rağmen kayınvalidem ve kayınpederimden baş sağlığı diliyorum. Böyle bir olayın olmasını istemiyordum. E, şeklinde e, yaklaşık ifade süresince hıçkıra hıçkıra yaşadığı gerçeklikleri anlattı. Bir kısım gerçekleri de biz orada ilk defa e, duyduk ve şok olduk. İlişkinin başlama şekil ve esasları zannediyorum medyaya da yansıdım. Üzücü, acı ama e, kısa bir gün verilmiş olması bizim açımızdan sevindiri, sevindirici. E, mahkeme heyeti e, dosyayı önemsiyor ve hızlı yargılama usulüne göre süreci e, aksediyor efendim. Adalete güveniyoruz. Kızımın ve çocukların arkasından her zaman için.